You must recover the defuser.
Jäger top floor.
Kitchen kapkan.
Ne?
Kapkan kitchen'da.
Ha.
Gireyim mi böyle?
Bilmiyorum ki ya. Üst katta Jäger var.
Nasıl bir silahsın sen?
Ay, flashlı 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 flashlı. Ha. Oh.
Merhaba.
Tam flash attığım anda çıktı herif ya. Şansa bak. Drone'un varsa acı kullanalım. Yaz.
Nereye atayım?
Aşağıya bu altımıza falan.
Tamam, şuraya gizleneyim.
Önce bir sağ koridora bak. Aşağıda. Ha gerçi Sami geliyor oradan. Sen sola gir direkt.
Jammer'lar var burada, öldüm.
O adam dibimizden geçti ya.
Şurada biri var bak. Oranın aşağısından gördüm de. Dikkatli ol.
Flash atacağım da.
Bombam var, atayım mı?
Sen bilirsin.
Dur bir saniye, bir şey deneyeceğim. Evet, yanlış şey denedim.
Allah.
Bekle.
Oo.
Pardon.
Ha, geldi bizimki geri. Yok yok, bura temiz. Yakın taraf.
Şunun arkasında.
One Op 4 remaining.
Şunun arkasında herif.
Pre-fire for the win.
Şurada, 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 bir saniye bekleyin.
Çok güzel girdik.
Op 4 eliminated.
Hı. Sami T-Bag'ine başlamış.
Sen biraz ses yap, ben drone'dayım.
Pulse yataklardan arkaya doğru gitti. Arka odaya gir.
Kitchen da temiz. Ha şey, Kitchen'ın diğer yanında bir adam var. Kaçtı görünce. Geliyor, Pulse geliyor. Spotladım. Yok, spotlayamadım.
Nerede?
Merdivende. Şeyde, Yağız'ın merdiveni.
Yazım merdiveni. Oo tamam. Dur. Geliyorum ben Pulse'a doğru.
Bekleyeyim ben böyle.
Hı hı, bekle bekle. Bize bakıyor.
<laughs> 30 canı gitti lan zaten.
Aa, vuramadım. Yuh.
Ay arkasında da dok var onun ha.
Aynen aynen. C4 yemeyelim de.
Evet. Dok yine drone'a vurdu.
Yağız gel. Pushla.
Gideyim mi?
Aha, o kapıdan. Sağına dikkat et ama kapıdan girdiğinde.
C4 yiyebiliriz ama.
O da doğru. Spotlandık. Aa.
Spotted.
Geri çekil.
Azıcık daha bekleyin.
Arkamıza ben bir Claymore koyayım.
Ben de geleyim drone'la destek vereyim. Nereye bakayım?
Sola.
Sola.
Solun her yerine.
Aha.
Sağda adam geldi.
Tamam. C4.
Canı bayağı azaldı onu. Dur bakayım. Ne tarafta? Aşağı indi. Yok aşağı inmedi. Şuraya girdi. Şey arka odaya girdi. Kameramı da kırdılar.
Arkadan da bizimki geliyor ona doğru. Sledge, be careful. Arka odada gözükmüyor.
Diti diti diti.
Aşağı bir kontrol ediyorum ama.
Şurayı ben kıracağım ama elektrik var.
Ha, doktor doktor.
Pulse kaldı, o da onun içinde.
Sağda. Gidiyor.
Kırıyorum şurayı. Bekleyin, yavaş gelin.
Sağda, hemen sağda.
Hah. Güzel.
<laughs> O adama bir hazin bakışım var. Niye öldürdün lan der gibi.
<laughs>
Yavrum ben orayı kıracağım. Hayır!
O ne lan?
<laughs> Yardıma gelsene. <laughs> Botun içindeyim.
<laughs> Dur bizi öldürsünler şurada. Camdan bakıp. Abi. <laughs> Çok lolledim. <laughs>
Lollerino.
Sesi duymuştur ama oradaki adam.
I think you hit him.
C4! Şanslısın.
Bayağı.
Çok kötü yere attı adam C4'ünü ya. Flashing. Pek bir işe yaramadı. <laughs> Güzel.
Oh, I hit him.
Koş koş üstüne koş.
Yo, öldü o. Ha tamam, ben de.
Was fully flashed.
Cover me Ash.
Yaz bence roamer'ları kalmadı adamların, iki kişiler diyecektim, varmış.
Oh shit.
1 OpFor remaining.
Dur yaz, birlikte gidelim.
Caveira is a bitch.
Aynen orayı kırmaları gerekecek.
Oo.
Sen düz yürü. Sağda adam.
You must recover the defuser.
Ben düştüm, injure'landım. Geri kaçıyorum.
Sis at oraya.
İyice kaçayım şu köşeye, dur. Ha geldi.
Friendly, last operator standing.
Lan beni vurdu adam. Üzerine koş bence. Helal be.
<laughs> Helal.
Nice one.
Ya sen bu adamla bu haritada çok güzel oynuyorsun.
OpFor eliminated. Friendly mission successful.
Adam silahşör çıktı. Tak tak.
<laughs> Çok güzel öldürmüşüm.
<laughs> Koşarak geliyor o da, tuhaf.
The defuser is now secured. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. You have dropped the defuser. The defuser has been secured.
<laughs> Herkes bırakıyor diyorsun. <laughs> Pıtır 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 pıtır.
The defuser is no longer in your possession. The defuser has been recovered.
Aslında smoke atıp girebilir miyiz içeri acaba?
The defuser has been secured.
Tam şu karşıda.
Ya şu kalkanın arkasından ES yemekten nefret ediyorum ya.
You must recover the defuser. The defuser is now secured.
Kuruyor.
Defuser is online and active.
Lol. Yukarıdan atlayabilir ha.
Ha.
Ha, bizimki bakıyormuş okey.
One Op 4 remains.
Lol.
Op 4 neutralized.
Yani karşı takıma el nasıl verilir?
Success.
Bunu gösterdi adamlar resmen.
Aynen.